Şimdi bu hesapta da e, kendi hesap, bu hesabın kendi korlarını açıyordum. Bu hesapta biraz var. otuz üç, kırk dokuz, altmış yedi tane var. Bir yirmi tane de hesap, otuz seksen yedi. Günlük görevden geldi bunlar dediğim gibi arkadaşlar. Yani günlük görevlerinizi yapın yirmi beş otuz çarla. Bunlar bir aylık bile değil, yirmi beş günlük falan e, korlar ki yontulmamışlar çok kafa rahatlatıyor. Cidden normal bir E T P gibi değil. Cidden yapmanızı tavsiye ediyorum. İki hesap daha var. O iki hesabın yeterince birikmediği için onları şu an yapmayacağız. Ee, şimdilik şunları da bir açalım bakalım neler çıkacak bizlere. Ben hemen şunları şöyle e, yontulmuşa atayım geleyim. Şimdi geldik yontulmuşa şöyle. Hemen bir bunları bir ender yapalım. Seri yerinden. Şimdi e, oldular. Hemen deneyelim antikaya bakalım ne olacak. Buradan geçecek mi? Bir tane aldık. Bakalım burası ne olacak? bir iki. Aa, bir an dedim ki lan üçte üç mü geliyor? üçte üç mü geliyor dedim de neyse güzel güzel. Yandı tüh. Neyse yeşim geçseydi sevinirdim. Yeşim tatlı olurdu. Grena zaten genelde geçer. on x'ler önemli. on x'ler çok pahalı biliyorsunuz Yuhara'dan dolayı. Hadi bu da geçsin. Çok tatlı olsun. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Şöyle arkadaşlar. Yine havadan para yağdı. Yakutlardan falan. Rahat on beş yirmi won para kastık. Devam edelim. Pazara koyacağız bunları. Şimdi e, pet için ikmale geldik. Şöyle ben artı dört e, toplamıyorum. Genelde artı beş topluyorum. beş yüz k fazla olsun artı beş olsun mantığıyla. E, şöyle bir durum var. E, yanımda götüreceğim mamaları daha çok siyam bıçağı ve mutluluk yelpazesi topluyorum ama direkt basacağım hani e, çünkü ben petin esne ekspini doldurup geliyorum biliyorsunuz aşağıya. Onlar için e, direkt bu şeytani palaları tercih ediyorum. Şöyle şeytani palaları toplayalım. Ortalama on tane falan artı beş alıyorum. Yanıma da götürmelik on beş yirmi tane normal mama alıyorum. Yeterli oluyor. Ben şimdi yine petin her şeyini toplayayım, ardından devam edelim. Şöyle bağlı efsun var. Atalım. Birer ikişer bakalım ne çıkacak. Vurduk. bin beş yüz E P, on şimşek, üç E P absorbe. Devam edelim. Şimdi yavrucuğumuz bitiyor. Bir tane demin açtım. Katleti çıktı. Şöyle toplam yedi tane sekiz tane yavrucuk açacağım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah çıkar. Çıkmazsa sıkıntı. Bir saati kalmış. Vurdum. Lider kitabı. Kutsama kağıdı. Kutsama kağıdı. Kutsama küresi. Küçülen kafa. Taş sanatı. Kutsama kağıdı. Allah kahretsin. Çıkmadı. Daha şimdi naneyi yedik. Naneyi yedik şimdi. Şimdi naneyi yedik. Çok güzel. Bitince ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle Jotun sandıklarını açacağız. Bakalım neler çıkacak. Aa, on, yirmi, otuz, otuz dört tane var.
Bakalım ne çıkacak otuz dört taneden. Beklentimiz güzel bir şeyler çıkması yönünde her zaman gibi. Şu geçsin. Arkadaşlar bu niye geçmiyorlar ya? Neyse açalım. Şöyle bilgi satırını da açalım. Çöpleri yağdıralım arkadaşlar. otuz dört tane var. Aşağı yukarı üç buçuk won demek. otuz bir ort zehir. Hmm, olur. Devam edelim. Temizledik. Titan attı. Titan çöp. Bu arada ben bunların hepsinden hiç bakmadım ama zannetmiyorum ya öyle efsunlu bir şey olacağını zaten. Evet. Bu ne? Misilleme. Kitap sandığı zannettim. Özüt attı. İki tane özütler on em falan ediyor. Çok para değiller. Ulan her seferinde karıştırıyorum. Kırmızı boya, dut, süvari giysisi, tecrübe, altın kanca tecrübe. Bir tane geçit bileti. Herhalde üç buçuk onu yok ettik ya arkadaşlar. Hemen bir temizleyelim. Temizledim. Artı beş mutluluk. Mama attı. Bir tane alev aldık. Güzel. Hiç ay taşı atmadı ya. Biraz şanssız mı oldu ne sanki bu açım? Neyse şurayı da açalım son. Bitirelim. Envanter toplayalım gelelim bakalım ne almışız. Şöyle totalde işte bir işe yarar alev var. İki tane özüt var. Bir tane e, geçit bileti falan var. Bir buçuk won falan. Üç buçuk won'u bir buçuk won etmiş olduk. Tertemiz. <laughs> Aldık. Devam edelim. Şimdi şöyle iki tane hep kuponu aldık. Şunları bir açalım hemen. Eldivenlerimizi falan çekelim. Bunlar önemli bizim için. Şimdi bir de Happy Hour var ya, ucuz. Direkt on beş günlük alacağım. otuz günlükle uğraşmayacağım. App'in ihtiyacım olmayan kısmı dursun. on beş günlük. Bir de üçüncü el. Zaten bu hesabı her türlü kullanıyoruz. Bir de on beş gün sonra artık bu hesabı kullanmayız. O yüzden çok şey yapmıyorum. on beş günlük müydü bu? Evet. Bunu da alalım. Çıkış atalım. Dursun. Kaç hep kaldı? otuz bir. Güzel. Hem de marka lazım oluyor cama falan iyi oluyor. Taşı beş yüz. Şimdi şöyle e, yine günlük görevin korlarını yapacağız. İki tane hesap vardı. Onları yapmadık demiştim. kırk yedi tane burada var. E, burada da bayağı bir şeyler var. Yani güzel. Şöyle şunları da açalım. Hatta ben bazen şu ejderha taşını geliştiriyor günlük görevde. O yüzden onları da mesela e, şey yapıyorum. Hani üste atıyorum. Üste atarken de geliyor biraz. Şöyle gösterelim bakalım.
Güzel, deneyelim bakalım ne çıkacak. Şimdi şöyle işlenmemişlerden başlayalım. Yontulmuş da göstereyim sizlere. Şimdi yontulmuşlar şöyle arkadaşlar. Yakut zaten çıkmamıştı biliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Doğrusu. Hemen ender atalım. Şöyle oldu enderlerimiz arkadaşlar. Yakut hiç geçmedi. Hiç vardı ender bir tane, hiç geçmedi. Gereksizlik yaptı. Sizlerle beraber atalım bakalım yukarı antika alabilecek miyiz? Bir tane antika güzel. Şuradan iki tane gelirsen çok tatlı olur. Bu yanar ya. Artık tanıyoruz simyacıyı. Güzel. Şuradan da iki tane alırsak çok nefis olur ama herhalde vermeyecek. Evet senin ben hmm, neyse bu kadar. yüz yirmi, iki yüz elli, üç yüz otuz, dört yüz otuz M. Allah bereket versin. Güzel. Efendim şimdi şöyle yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir, kırk yedi, altmış bir, altmış dokuz kor. Şöyle de altyapılarımız var. Altyapımız idare eder derecede sayılacak durumdalar. Hemen bir bunları açalım bakalım neler çıkacak. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar yontulmuşlarımız. Bu sefer Yakut'la elmasımız güzel, eşimiz kötü. Hemen deneyelim. Şimdi şöyle bir tane geçti o kadar şeyden. Yakut fena değil. Yakut güzel. Allah var. Yeşim hiç geçmedi. Safir yine Allah'a emanet. Bir ya da iki tane geçti. Grena güzel. on iki güzel. Şimdi sizlerle beraber deneyelim bakalım ne olacak. Bir önceki hesapta biliyorsunuz Yakut da mahvetmişti bizi. Buradan ne alabileceğiz? İnşallah bir şeyler alırız. Evet. Hadi la. Hadi la. Hadi la. Hadi la. Hadi la. Abi bir an geçmeyecek zannettim var ya, az kalsın vuruyordum yumruğu bilgisayara ya. Aa. Neyse güzel güzel güzel. Devam edelim. Şöyle altmış beş M bu. üç buçuk bu. dört on beş. dört buçuk falan da buradan aldık. dokuz on almış aldık. Normalde ben bunları kullanmıyorum ama şimdi e, sürekli çark kastığım için biraz para lazım oluyor. O yüzden e, depoyu biraz patlatıyorum aslında. Efendim şöyle e, Paskalya metinleri kırmaya devam ediyorum. Hem de o sırada eldiven falan kasıyorum. Çünkü biliyorsunuz Ramazan ve işte telafi muhabbetleri dolayısıyla eventler var. Eldiven lazım olacak. on bir tane yumurta oldu. Devam ediyorum. Bunları biraz daha keselim. Şöyle size de göstereyim dedim nasıl kestiğimi. Hasar bu şekilde. Set bonus şu anda kapalı. Ee, keselim. Şu paskalyaları sizinle beraber açacağız. Bakalım neler çıkacak acaba. Bakalım alabilecek miyiz büyülü yumurta? Çok güzel. Hemen yerimize koyalım. Devam edelim. Paskalya aramaya.
Kızıl Orman'da yetmiş ve seksenlik çıkıyor Paskalyalar. Ee, Hayalet Orman'da altmış ve yetmiş. Devler Diyarı'nda yine altmış yetmiş şeklinde oluyorlar. Yılan Vadisi'nde yine altmış yetmiş şeklinde oluyor. Eğer hesabınız hani tatmin edecek bir durumdaysa Kızıl Orman iyidir. Çünkü seksenlik Paskalya'yı kesebilen çok fazla oyuncu olmadığı için biraz da şu e, sürgün slotları vuruyorlar. Hem de sersem atıyorlar, sersemlik bağışıklık olduğu halde. Dolayısıyla e, biraz üzüyor. Şunu deneyelim. Şu an iki bin yüz falan vuruyoruz. Bakalım sekiz metin işliyor mu? İşliyormuş. Çünkü burada e, kolyede hani delici hasar normal e, basic hasarı arttırmayacağı için gördüğünüz üzere sekiz metin, yani met, Paskalya metinleri metinden sayılıyor. Dolayısıyla silahımıza, kolyemize getireceğimiz sekiz metin müthiş hasar artışına yol açıyor olacaktır. Şöyle Paskalya metnimizin canını bitirdik. Hemen keselim bakalım drop alabilecek miyiz? Çok güzel. Hemen devam edelim. Bakalım ne atacak? B K'yı bize at, Tec attı. Tec'in ticareti olmadığı için almayacağız. Eldiven de atmadı. Şu noktada orman çok dolu olduğu için biz köyümüze gidelim. Günlük görevlerimizi yapalım. Elementlerimizi verelim. Yan karakterle.
Efendim şimdi e, petimiz için bir iki eksiğimiz vardı. İşte pet kitaplarını alacağız. Sizlerle beraber. E, dört yan çarda var. Bir tane burada var. E, tamam o zaman direkt mamalarımızı alarak başlayalım. Şöyle ben direkt e, yukarı çıkarmayacağım zaman mama olarak şeytani pala tercih ediyorum. Artı beşlerini ucuza koyuyorlar. Muhtemelen çok yer kapladığı için uygun fiyata koyuyorlar. Şöyle bakalım artı beş varsa toplayalım direkt hepsini. Yoksa da artık artı dört topluyor olacağız. Niye artı beş topluyorum? Artı dörtler beş yüz elli bin exp veriyor. beşler yedi yüz bin exp veriyorlar. Dolayısıyla hani e, şu noktada artı dört almak daha mantıklı ama yer çokluğu bakımından artı beş daha mantıklı oluyor ki mutlulukta artı beş bayağı bir düşmüş. Biz bunların hepsini bir toplayalım. Şöyle hemen. Topladım her şeyi. Şimdi şu e, hesabın biyolog görevini verelim. Ardından e, petimizi, canavarını, berserker'ını, talimini emdirip, ya ömürlük olmasa bile tip beş çünkü. Ömürlüğe çok yakın, çok güzel bir pet haline dönüştürüyor olacağız ve müthiş hasar veriyor olacağız. Bunu yirmi üç won'a almıştık. Çok pahalı değil, fena değil yani. Çünkü bu çark muhabbetinden dolayı biraz değerleri düştü. İki tane altmış lazım. Bu çarı dediğimiz gibi çift meley, çift lonca meley için yapıyoruz. Yani şu anlık çok acil bir durum yok. İlerisi için düşündüğümüz bir hesap oluyor kendisi. Şimdi hemen şu petimizi bir e, seksen bir level yapalım önce. Zaten seksen leveli de olmak üzere. Şöyle al kardeşim. bir milyon sekiz yüz bin. Şimdi şöyle seksen bir olacak. Pet kitaplarını kullan diyor. Şimdi hemen bunu yabani yapalım. Hemen ayarladım. Şimdi petimizi yabani pet kitabıyla cesura doğru dönüştürelim. Ardından şimdi de kahraman yapıyor olacağız. Geri kalan basmalarımızla birlikte.
Artı lanet kitabı istemiyormuş. O niye öyle koymuşum ki ben bunu? Fazla koymuşum. Neyse önemli değil. Şu yedisini istiyor olmalı. Evet doğru hatırlıyorum. Bunu da verelim. Petimiz kahraman oldu. Bakalım. Baba Yiğit büyük bir şey oldu ya. Güzel oldu, güzel. Şimdi de e, hesapta gerçi yan çok fazla yok ama neyse. E, canavarla Berserker'ını emdireceğiz. Önce şu e, nesne X P'ni bir dolduralım. Yanımızda fazladan şey götürmenin lüzumu yok. Dol kardeşim. Hmm, on altı milyon istiyormuş. Dolmayacak. Daha altı buçuk milyon var. Her bir mamanın yedi yüz bin verdiğini hesaba katacak olursak ciddi bir sayı oluyor kendileri. Canavar avcısı kitabı dokuz nokta sekiz. Bağışlamak istiyor musun? Evet istiyorum. Hadi hayırlısı olsun. Hemen şöyle şuraya artı iki, artı yirmi yapalım. yedi canavar tahmin ettiğim üzere. Şimdi hemen yan karaktere geçelim. Oradan Berserker kitabını alalım. Bir de elementleri verelim. Şimdi şöyle buldum kitapları. Berserker kitabı talim var mıymış? Elimizde varmış. Bir tane talimimiz varmış. Güzel. Bunları ben ne olur ne olmaz diye tutuyordum. Tahmin ettiğim üzere işime yaradılar. Şöyle hemen element vermeye devam edelim. Şimdi yan karaktere e, paraları aktarmamız gerekiyor. Her kitap için kırk M lazım biliyorsunuz. O yüzden şuradan ben hemen seksen M aktarayım. Şöyle hemen Berserker'la talimimizi de emdirelim. yedi canavar on bir Berserker vermesi gerekiyor. Şayet yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle şunu tutsun bu. Berserker'a bakalım kaç verecek. Biliyorsunuz e, Razadör petleri Berserker'ı ve talimi yüksek verirler. Meley Nesi petleri e, canavarı ve engeli yüksek verirler. Şimdi bizim olayımız komple hasar noktasında olduğu için biz Razadör yapıyoruz. Normalde bir Meley petimiz var. Canavarı yok. Berserker, talim, engel şeklinde oluyor kendisi. on iki verdi. Hı, yanlış hatırlıyorum demek ki.
Dolayısıyla bizim komple atak gireceğimiz bosslarda bizim çok işimize yarıyor olacak bu pet. Hasarını da deneyeceğiz birazdan. Bakalım ne kadar hasar arttıracak. Ki zaten tecrübe yüzüklerini falan yanıma aldım. Birazdan depodan ee, bilgelik de yanıma alıyor olacağım. Bir ya da iki tane. Çünkü artık peti kasmayacağız. Petin tecrübeyi bölmediği andan itibaren, yani petin seksen bir leveldeki tecrübesi dolduğu anda direkt e, bilgelik basıp rushlıyor olacağız. Simyamızın süresini falan uzatacağız. Bunları size göstermeyeceğim. Kaç oldu? on bir. Ha, delici on bir veriyormuş. Okey. yedi on, bir on iki şeklinde oldu petimiz. İyi hasar arttıracaktır. Şimdi potumuzu alalım. Eşyalarımızı alalım. Ondan sonra sürgüne doğru ilerleyelim. Hava kılıçsız şu an yargıca dört nokta yedi falan vurdu. Kritikle galiba. Şunu gönderdim. bin yedi yüz. iki, iki, dört. Ye-, hava kılıçsız yedi yüz net hasar artışı var. Hava kılıcıyla ortalama bir K falan fark eder. Gayet gayet iyi bir istatistik bizim için. Çok da önemli değil. Zaten biz bunu es-, aslında melee gibi bossları dönmek için, e, yaptık. Çünkü dönüşemiyoruz. Dönüşümde buradaki Berserker işe yaramıyor. Dolayısıyla bizim de, e, kullanmamız gereken pet Razor olmuş oluyor. Dönüşmeyeceğiz çünkü kılıç kullanıyoruz ve ruh eventinden dolayı ruhla kesiyor olacağız bildiğimiz üzere. Neyse biz kasılmaya devam edelim. Zaten bu petin nesne X olunca daha da level attırmam diye düşünüyorum şimdilik. Çünkü bu çarın level silahının on bir günü var ve ben bu hesabın artık yüz on beş olmasını istiyorum. Zaten bunun videosu da gelecek ayrı, böyle tek video halinde planlıyorum. Eğer çok uzun olursa iki videoya bölerim bir ihtimal. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın efendim.